Sonra da hepsi bana vurmaya başladılar. Pinyata, pinyata diye.
Selam arkadaşlar. Bugün kendime bir mod yüklemişim. Böyle. Geldiğimde böyleydi. Dünyanın biraz içine ettim de. Bunlar böyle yanıyor. Minecraft'ın eski sürümlerinde olan bazı şeyler var. Bu var mıydı? Ulan zaten şu ekleyen de yok. Atak bari. Şimdi şunu şöyle koyalım. En geçti. Oğlum bunlar eskiden var mıydı? Hatırlamıyorum bak. Portal. Bakın gördüğünüz gibi portal duramıyor. Bakın portalı kırdım. Şimdi portalını kırabilirim. Bu naklanıyor. Arkadaşlarımca şöyle kazıp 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 sıcak yapabilir misiniz?
Evet. Yarın gitmem.
Hayır, yarın kapalı oğlum.
Bunun ne?
Baba 101 olmaz, 20 lira ver.
Nasıl olmaz? Hadi ben bakalım.
Bu net mantar.
Tamam, bakkala gideceğim, 20 lira verirsin.
Seslerin kusuruna bakmayınız. Arabada tuttum yok ama arkadaşlar arabanın kusuruna bakmayın kuşlar. Ben niye donuyorum? Kuşlar. Ulan bunlar ne? Katman kayasını ben koydum yanlış anlamayın da bu kapı çalışmıyor bu arada. Bakın koymayın. Kapı nerede lan? Geçin. Ulan. Kapı. Kapı. Ulan yanlışlıkla açtım kameramı. Arkadaşlar kapı kayboldu da. Ejderha yumurtasını da. He?
İkisi de çok güzel.
Ya arkadaşlar görüşürüz. Bye. Hadi öptüm.